Merhaba değerli arkadaşlarım. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. T D seksen traktörümüz. Gördüğünüz gibi pervane fanı dağıtmış, bilyası dağılmış. Ee, Allah izin verirse onu değiştireceğiz. Ya Allah Bismillah diyerek hem videoya hem işimize başlayalım. Arkadaşlar fanı sökmek için şurada otuz ikilikten civatası var. Ters diştir. Yani fanı değiştirmek için hiçbir şekilde radyatörü veya da davlumbazı hiçbir şekilde sökmenize gerek yok. Kaş sökmenize gerek yok. Yapacağınız tek şey şurada şuradaki somunu görüyorsunuz. Onu ters yönden sökmeniz gerekecek. Söktüğünüz takdirde, gevşek bıraktığınız takdirde şurada dört tane civatalar var. on üçlük. Onları da söküyoruz. Tabii ki onlar düz diştir, ters diş değil. Aynı şu şekilde hepsini tek tek gevşetiyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini gevşettik. Gevşettikten sonra elimizle dahi sökebiliyoruz bunları. Söktük arkadaşlar. Arkadaşlar fanımız bu. Fan bilyası dağıtmış. Mecburen komple değiştirmek zorundayız. Fanlar da arkadaşlar değiştirmek istediğiniz zaman şu numarayı göstermeniz lazım. Zira yanlış fan size gelebilir. Ondan dolayı da numarayı veyahut da numaraları kaydederek, yani her traktörün kendine göre numaralar var. Ee, ancak o şekilde parça isteyebilirsiniz. Ya direksiyon altındaki plaka var. Ya o plakanın fotoğrafını çekip parçacıya götüreceksiniz. Ya da şöyle numaralar varsa bu numaraları alaraktan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, fanı söktük. Şimdi pervaneyi kontrol ediyoruz. Pervaneyi kontrol ettiğimizde pervane kırılmış. Pervaneyi değiştirmesek yalpalanır. Yani dengesiz çalışır ve yine pervanenin kırılmasına neden olur. Pervane kırıldığı zaman da pervane parçası radyatöre neyin gelirse radyatör de bu sefer denilir. Masraf daha da kabalaşır. Bu nedenden dolayı arkadaşlar, eğer ki pervaneniz böyleyse değiştirmeniz gerekir. Hatta değiştirmek zorundasınız. Yoksa daha çok masrafa neden olabilir. Şimdi pervaneyi şu şekilde yan taraftan çıkartarak çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Pervanenin çıkartması da fanın çıkartması da çok kolaydır. Hiç bir hiçbir şekilde sökmenize gerek yok. Arkadaşlar pervaneyi çıkarttık. Dengesiz çalışmasından dolayı maalesef ki pervanemiz kırılmış. Mecbur biz bunu değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, fanımızı aldık. C N H marka orijinal fanımızı aldık. Fanımızın yanı sıra pervanemizi de aldık. O da orijinal. Malum pervanenin bir kanadı kırılmıştı. Kanadı kırıldığından dolayı dengesiz çalışırdı. Yani başka kırılmalara neden olurdu. Ondan dolayı da pervanemizi de değiştirdik. Fanımızı da değiştirdik. Şimdi takmaya geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar şu an parçamızı taktık. Pervanemizi, fanımızı filan hepsini taktık. Unutmayın ki e, fanı ve pervaneyi, yani bu tür yani T D seksen traktörlerde fanı ve pervaneyi değiştirdiğinizde kesinlikle hortumları veya da radyatörü sökmenize gerek yok. Kayışı sökmenize gerek yok. Sadece şurada otuz ikilik bir tane somun var. Onu sökeceksiniz. Ters diştir. E, artı bunu geçtikten hemen sonra şurada dört tane on üçlük cıvatalar var. Onları söküyorsunuz. Ondan sonra fanı ters yönde gevşetip sökeceksiniz. Daha sonra şuradan şuradan çıkartacaksınız. Şurada altta bir tane hortum var. Havalandırma veyahut da toz hortumu diyelim biz buna. Hortum var. Onu sökeceksiniz. Ondan sonra pervanı şöyle yandan hafiften çevirerek çevirerek yani kanatlı bir şekilde kanatları şuradan geçirerek bunu çıkartmaya çalışacaksınız. İşimiz bitti. Başka bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah hepimizin yardımcısı olsun.